Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bana sövmeden verdiğiniz yorumlara bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi <clears throat> tabii ki eski hesabım oldu. Eski hesabım sattım. Keşke satmasaydım. Bir pişmanlık var içimde. Bir pişmanlık var ha, bak bu. Neler vardı bu hesapta, neler. Buna göre çoğu kişi bu hesaba göre görev verdi. Yayın açtığımdan dolayı bu hesaba göre görev verdiniz.
Gerizekalı ya.
Ama bu hesapta o kadar karakterim olmadığı için arkadaşlar az buçuk bir şeyler var. Yani iki tane binlediğim karakter var şimdi yeni açtığım için. Neyse. Bugün bana verdiğiniz görevleri yapıyorum. O zaman hadi video. Bir arkadaşımız Ayberk Sönmez. Ayberk demiş ki abi savaş topunda 8 kill al demiş. Oğlum bu ne? Savaş topunda nasıl 8 kill alayım lan ben? Deneyeceğim, deneyeceğim. Neyle oynasam 8 kill alabilirim? Neyle oynasam 8 kill? Sutu denenir mi? Sutu denenir gibi. Deneyelim. 8 kill alırız inşallah ama Sutu da 9 seviye var. Neyse hadi hadi başlayalım. Şimdi karşıda sıkıntı çarlar var. Bu kodumuz sümüğünden nefret ediyorum. Bak yine bana sekti geldi anasını avradını.
Ki senin ananı sikerim.
<laughs> Allah'ım yardım et. Ben herhalde 8 kill alamayacağım beyler. Ben 8 kill alamayacağım beyler. Gol atacağım. Ağzına sıçayım ya. Ya arkadaşım siz manyak mısınız am? Beyler bu arada şimdiden söylüyorum, bu videonun altına yorum yapın arkadaşlar.
Abdullah Hoca çok istiyor.
<coughs> Oy. Siz de diyorum ki videoya çıkmak istiyorsanız beyler bayanlar geyler, bu videonun altına yorum yapıyorsunuz. Videonun altına yorum yaptıktan sonra hemen sizin görevinizi de yapıyorum. Bana görev veriyorsunuz. O görevi yapıyorum. Beni çekti. Rabbi ya. Arkadaşlar bu arada Instagram kanalım şu an altta gözü görüyorsunuzdur. Instagram'a gidip hemen oradan bir takip atıyorsunuz. Ben zaten orada video kesitlerimi paylaşıyorum. Sen al şunu kardeşim. Hop merhaba. Bak kardeşim Stu'meyim. Nasıl oynanır göstereceğim size. Hoppa. Sıçmık herif. Ölmüyor, ölmüyor. Kardeşim Rob TM attı golü. Bence savaş topunda 8 kill almak biraz zor ya. Bir kill. Bu görevi neyle yaparız, neyle yaparız diye düşünüyorum. Benimsiyorum, anımsıyorum ve cevabım yar. Kendime bayılıyorum. El Primo ile yapar mıyız? Kanka bu ne ya? Karakterler 4 seviye. <laughs> Oğlum ya kendime üzülüyorum, kendime yanıyorum. Neyse bu hesabı uçuracağız beyler. Ben niye kekem oldum? <laughs> Neyse bu hesabı Allah'ın izniyle peygamberin kabriyle istiyorum. Ay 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 ay. Hemen kardeşim izle, direkt adamları araştırmam gerekiyor, tamam mı? Burada bir El Primo daha varmış. 400 vuruyor adam, gidip gol atma golü. Ben nasıl 8 kill alacağım? Adam gol atıyor, gidip gol atıyor. Atma golü, istemiyorum gol atmanı. Bana koydum seni şimdi, izle. Çalmayın kilimi. Onu da aldım. Ver top bana ver, top bana ver, top bana ver. Top bana ver, atmayacağım. Top bana at. Lütfen top bana at. <laughs> Daha fazla kill lazım arkadaşlar. Baz hepsini aldı ya. Atmam ki golü. Vallahi golü atmam. Top şu köşede kalabilir mi kanka? Gel buraya. Gel buraya. Şak. Oh lanet gelsin. Jesse uçurdu. Kral ya. Attık mı? Lanet gelsin ki attık sanki. 31 senin o 8 kill almak biraz zor ya. Geldi. Bok çıktı bok. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Siz de mi videoya çıkmak istiyorsunuz? Siz de mi tanınmak istiyorsunuz? Lan! Yarrami! Neyse çok cıvıttık. Ben şu 8 kilo alıyorum hemen. Baba pro oyunculuğumu göstermem lazım. Hemen hemen. Neyse bizimkiler. Bizimkileri de bot verse. Bak ibneye bak. İbne. Aa internetim gidiyor. Öldürürüm bak. Merhaba. Ben kestim. Yat aşağıya yalan. Gol yedik. Bekle bekle. Sen gel buraya, gel buraya. Merhaba. Hayır Nita, hayır. Botlara yenileceğim. Kardeşim kim sıkmış seni YouTube'a geri dönüyoruz. Ben bu görevi atlıyorum Ayberk'cim, kusuruma bakma. Bu arada arkadaşlar bizim klana gelmek isteyenler, klan şöyle açılsa bir açıl. Bizim kulüp bu kanka. Burayı gösteremiyorum ne yazık ki şu an. İnternetin anasını. Telefon bu. Telefon diyor. <laughs> Kulübe gelmek isteyen gelsin ana. Diğer göreve bakalım. <clears throat> Demiş ki kodla 5 kill al demiş. Fadime Sönmez. Şimdi Ayberk Sönmez'le bir ilişkiniz mi var kardeşim? Kol 911 kupa 5 kill nasıl alacağım ben?
Oğlum görevlere bakar mısın? Bir de tehdit gibi yazıyor ya. Koltuğda 5 kilo alamazsan destansı. Para mı var? <laughs> Allah Allah ya. Arkadaşlar siz de böyle yorumlar atarak videoya katılabilirsiniz. Kaç keredir söylüyorum, bir zahmet yapın am. <laughs> Bunu ister Instagram'dakiler için de geçerli söylüyor. Konuşmayı unutuyorum ben arkadaşlar. Instagram'dakiler için de söylüyorum bunu. Arkadaşlıkta varsın, seninle oynarız, tamam mı, aboneyim. Yok. Burun ne kardeşim? Alırım aklını, adam ol. Ne yapıyorsun sen? Attı. Adam gol attı. Adam gol attı. Ben de yürü git lan. Git. Ostanı yemem kardeşim. O burun ne kardeşim? Şu ultiyi yer misiniz kardeşim? Kardeşim sen öl. Aferin. Aferin. Bu da dalayarak sanıyor ki ben onu görmüyorum, tamam mı? Evet. Halledeceğiz arkadaşlar.
Ben söyle.
Mendy'yi kesmek istiyorum şu an. Geber lan, sana ulti attım, geber. Hayır gol yedik. Sanki gol... Dynamike ne yapıyor? Abi ikinci ultiyi atıyor. Ya kanka bak, ben vallahi özürlü bir insanım. Ben bu görevleri yapamıyorum. Ay ay. Kanka 5 kilo alacağız.
Nasıl olunuyor peki?
Seni malamar ederim ha. Gel bakayım buraya. Şöyle yedin sen şunu. Şş, sen ne yapıyorsun? Sıçmık ultiyi tutturamıyorsun. Almak istiyor. Gol attık. Neyse Allah'tan 3'te bitiyor bu. Sakin, ben o 5 golü atacağım. 5 gol diyorum. Abi kafayı yiyeceğim. Şöyle o gitti. 2. Hayır kol çok vurdu. 400 canı kaldı ama. Neyse biri yersek sıkıntı olmaz. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Tuttum lan. Hayırdır kardeşim? Bize mi artistik yapıyorsunuz lan siz? Dodge mekaniğimi kullanıyorum. Onu da alırım bu arada. O da gitti. Kaç kill aldığımı saymadım şimdiye kadar. Atamadı. Süper. Aldım onu da. Şov yapıyorum. Şov şov. Helal sütü. Şu köşede beklesem ölmem. Ölmüşüm. Ya bu parlaklığı da kız. Sakin sakin. Prolumu konuşturdum demin. Şöyle aldım topu. Şuradan sektiririm. Kardeşim sen öldün ha. Öleceksin ha. Dikkat et, yakmayayım canını. Kanka kol çok gaza geldi. Aldım koltuğu. Onu da aldım. En bana sıksa ölebilirim. Allah'ım o neydi? Hayır kol darlıyor beni. Ay Emzi de alsaydım var ya çok iyi olurdu. 5 gol, 5 gol diyorum hala. 5 kili tamamlayacağım. Çok az kaldı, bir dakika.
O burun ne kardeşim, sen gel buraya. O gitti kardeşim, o kilidi aldım. Colt bırak peşimi Colt. Sen öleceksin sen. Gol yedik. Oğlum 8 canlı adamı kesememişler. Allah'ım yardım et ya. Bunlarda beyine dair hiçbir şey yok ya sanki. İnternet gitti. İnternetim kendine gel. Allah rızası için bana yapma bunu. Aldım onu da. Oğlum ben nasıl bir oyuncuyum? Ulti çok kötü gitti ama. Eli kazanmasam da oluyor mu? Çünkü 5 kili geçtim ben. Tamam sıkıntı yok. Eli kaybetsem. Öyle bir şey dememiş bu da bu arada yorumda. Kazan dememiş. 5 kill al demiş. Hacı 11 kill. Yatın lan aşağı. Yalayın da aşağı hadi. Hemen. Şimdi. <laughs>